Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Terraria Rehber serisinde Moonlord'dan bahsedeceğim. Şunu şöyle alırsam tamam abi. Ee, Moonlord arkadaşlar, Deli Kultiş'i kestikten sonra Lunar Event'ini geçmeniz gerekiyor. Yani dört tane piları kesiyorsunuz. dört tane piları kestikten sonra Moonlord, yani Terraria'nın en zor boss'u ve en son boss'uyla karşılaşıyorsunuz. Yani pilarların sonuncusunu kestikten hemen sonra yaptığınız arenaya dönmeniz gerekiyor. Moonlord gördüğünüz gibi ekran böyle bir şey oluyor, böyle bir e, değişik bir havaya giriyor. Evet. Moonlord arkadaşlar bu şekilde geliyor. Bayağı güçlü bir boss. Yaptığınız arenada hemşireye bir oda yapın. Hemşirenize bir oda yapın ve hemşireyi de o odaya yerleştirin. Eğer ilk başta kesmek istiyorsanız Vital Armor set olsun üzerinizde. Summon'unuz olsun. Bütün ekstra potlarınızı basın. Canınız azaldıkça, hani potun saniye sayacı olduğu için arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor. Hemşireden can alacaksınız gidip ve vurmaya devam edeceksiniz. Çünkü saniye sayacınız yetmiyor yediğiniz hasara. Vital Armor'la şu an Dragon Pet'im var. Mesela bu Dragon Pet'i nasıl yaptım? Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Hani silahları kestiğinizde elde ettiğiniz fragmentlerle bu silahları elde edebiliyorsunuz. Evet, şu an hemşirenin yanına gitme vaktidir abi. Woohoo! Hemşireyi bu şekilde can almak için kullanabilirsiniz. Şimdi kafasındaki gözünü yok etmem gerekiyor. Hemşire benden çok uzakta ya. Hemşire odasında dursa, oyunda gündüz saati olduğu için hemşire odasında durmuyor. O yüzden benden uzakta şu anda.
Abi hadi aç şu gözünü. Evet, kafasındaki göz de gitti. Şu an kalbi kaldı sadece arkadaşlar. Ah, öleceğim. Öleceğim. Hemşireyi bol bol kullanmanız gerekiyor. Çünkü ilk başlarda silahlarınız ve zırhınız gerçekten ona karşı koyacak derecede güçlü olmuyor arkadaşlar. Oh. Evet. Moonlord'u yok ettim. Şimdi arkadaşlar, Moonlord'u kesmeniz için Deli Kultiş'i öldürdükten sonra haritanızda dört tane pilar. Haritanızın boyutuna göre mesela bir tane uca, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya gibi dört tane dört çeşit pilar geliyor. Lunar Event'i deniyor buna. Bu eventi kestikten sonra son piları öldürdükten hemen sonra Moonlord birkaç saniye sonra doğuyor arkadaşlar. Hani son piları kestikten sonra hemen evinize geliyorsunuz. Yaptığınız arenayı, yaptığınız arenayı e, onu karşılıyorsunuz. Arenada bir arenanın ortasına ben bir oda yaptım. Bu odayı gördüğünüz gibi şu can veren e, kristal, bu kalp kristallerinden yapılan lambalarla güçlendirdim. Etrafta campfire'lar var. Bu odaya da hemşireyi çağırıyorum. Canım her bittiğinde, hani potun bir saniye sayma süreci var ya, o saniye sayma süreci yetişmediği için yediğim hasara e, hemen para karşılığı kendi canımı hemşirede yenileyerek Moonlord'u ilk başlarda bu şekilde kesiyorum. Üzerimde Beetle Armor var. Beetle Armor set ve işte gördüğünüz gibi dandikten aksesuarlar var. E, şu Demonic Solar Eruption, yani bu silahla rahatlıkla kesebilirsiniz. Çünkü bu bütün gözlerine ve kollarına eriş, erişebilen bir silah. Bu silahı kullanmanızı öneririm. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Pilarlardan solar piları kestikten sonra ettiğiniz şu elde ettiğiniz solar fragmentlerden direkt yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şeyden de craftable düşüyor zaten. Ee, Deli Kultiş'ten. Craft Table düşüyor. O table'da bu silahı bunlarla yapabiliyorsunuz. Bir de şunu yaparsınız. Summon, Dragon Summon'u. Bu da kendi otomatikman herhangi bir hedefe saldırıyor. Gözünü açtığında göze direkt otomatikman dalıyor arkadaşlar. Ee, prizma düştü. <laughs> Ee, bu şekilde hemşirenin yardımıyla hemşirenin yardımıyla arkadaşlar Moonlord'u kesebilirsiniz. Oyunun son boss'u Moonlord'tur. Ee, sonra Moonlord'dan düşen itemler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir prizma düşebiliyor. Mana mana odaklı bir e, karakter yaparsanız, mesela mage, mage karakter yaparsanız bu silah inanılmaz işinize yarayabilir. E, ya da işte Mimar düşüyor. Gördüğünüz gibi bu kılıç. Ya da bunu elde edebilirsiniz. Bu tarzda itemler düşüyor. Şu an ekranda gördüğünüz bütün itemleri. Portal kesinlikle düşüyor. Portal Gun. Portal oyununa atıfta bulunmuşlar bununla. Allah'ım silahı atmasaydım elimden bir de. Bir de silahı atmasaydım. Portal oyununa atıfta bulunmuşlar arkadaşlar buna. Bununla ee, mesela sol tuşla bunu, sağ tuşla bunu yapıyorsunuz ya. Portal iki, Portal bir oyununu bilenler bilir. O oyuna atıfta yapmış bulunmuşlar yani o silah, bu silah. Ekranda gördüğünüz silahlar da az önce gösterdiğim silahlar da düşüyor arkadaşlar. Ve Limonite bar yapmak için Limonite madenler Moonlord'dan düşüyor. Bunları elde etmek istiyorsanız yapmanız gereken döngü şu. Moonlord'u kesmek için Deli Kultiş'i keseceksiniz. dört tane pilar, haritanızdaki dört piları kesmeniz gerekiyor. Kestikten sonra Moonlord ile öldürüyorsunuz. Öldürdükten sonra Moonlord'u tekrar çağırmak istiyorsanız eğer ya fragmentlerden bir tane manuel olarak çağırma itemi yapacaksınız ki ben harcamanızı önermem. Ya da aynı döngüden tekrar Kultiş'i kesip tekrar pilarları kesip Moonlord'un gelmesini sağlayacaksınız. Bu şekilde aynı döngüde devam ediyor arkadaşlar. Diğer bölümlerde eventler, eventlerden bahsetmeye başlayacağız. Bosslarımızı bitirdik. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.